Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox oynuyoruz. Yani Brookhaven videosunu çekmiştim zaten. O sefer arkadaşlar Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğim size. Gizli saklı yerleri göstereceğim. Şimdi gidelim arkadaşlar, gizli yerleri göstereceğim size. İlk önce buradan başlayalım. Gizli yerlere ilk önce buradan başlayalım. Şuradan arkadaşlar. Şuradan bir gizli yer var. Orayı çıkabilirsem. Evet. Şuradan hemen. Evet arkadaşlar, çıktım. Gördüğünüz gibi buradan böyle kaçabiliyorsunuz. Ve diğer ikinci bölümü de göstereceğim size. Şimdi hemen göstereyim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen gidelim. Tam bir ölmüş neyse. Arkadaşlar burası güncellemede geldi bu yer. Şuradan dümdüz gidiyorsunuz. Bu yer güncellemede geldi. Arkadaşlar burası şöyle yapıyorsunuz ve burada mavi düğme var, oraya basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi sizi buraya ışınlıyor. Arkadaşlar burası yeni güncelleme de geldi, gizli yer. Buradan çıkmak için de şu masa mıydı? Yok, burası değildi hemen. Şu masadandı galiba. Yok, bu masada değil. Masa mıydı? Şöyle mavi düğme olması lazım. Bu masada değil. Herhalde şu masaya bakmış mıydık? Şöyle bakalım. Evet, burası değil. Buradan arkadaşlar mavi düğme bulacaksınız ve oradan çıkıyorsunuz. Evet, burası olması lazım. Evet. Buraya basıyorsunuz ve sizi buraya ışınlıyor. Arkadaşlar o düğmeyi bastıktan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi de diğer ikinci yeri de size hemen göstereyim. Hemen gidelim kaykayla. Arkadaşlar. Hadi hadi hadi. O da hastanede arkadaşlar. Hemen orayı da göstereceğim size. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar hemen gidelim. Evet, şu yerde arkadaşlar, o da gizli yer. Hemen gidelim arkadaşlar. Evet. Burası, hemen şuradan çıkıyorsunuz. Şöyle, evet, bir dakika, şuradan. Buradan çıkıyorsunuz. Evet, çıktım. Hemen burası arkadaşlar hastane. Evet, gördüğünüz gibi burası da gizli bölüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burası biraz korkunç, korkunç, böyle terk edilmiş bir yer yani arkadaşlar. Buradan da hemen böyle çıkıyorsunuz. Arkadaşlar. Yani böyle bir bölüm.
Evet arkadaşlar, sizi bir de yeni gelen yeri göstereceğim. Hemen arabamıza binelim. Evet, hemen. Arabayı binelim, hemen orayı da göstereyim size arkadaşlar. O yerde şu taraflar bir yerlerdeydi. Arkadaşlar hemen gidelim. Burası mıydı? Hemen arkadaşlar. Bu yerlerdeydi. Arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Evet. Burası arkadaşlar. Burası yeni güncelleme de geldi. Şöyle hemen inelim. Arkadaşlar hemen. Evet, gördüğünüz gibi burası. Burayı şey bulmamız lazım. Burayı bulunca içeri giriyorsunuz ama bende yok yani ondan. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım iyice. Evet, kartı yok. Yani burası da yeni gelen güncelleme de gelen şey. Bir de burası da yeni, burası da güncelleme de geldi bu yer. Evet, yani böyle gizli yerleri size gösterdim. Video kısa olacak ama yani uzatabiliriz. Bence dolaşalım bir etrafa. Yeni gelen şeyleri göstereyim ben size. Brookhaven'da. Yeni gelen yerler yani böyle arkadaşlar. Bir de yeni çadır geldi. Kamp da yapabiliyorsunuz. Yeni çadır geldi. Arkadaşlar. Ben göstereyim size. Yani baksanıza burada kamp yeri var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası kamp yeri. Burada kamp yapabiliyorsunuz. Eskiden yoktu. Yeni güncelleme de geldi böyle kamp yeri. Kamp yapıyorsunuz falan. Yani böyle bir yer. Arkadaşlar buraya oturabiliyorsunuz, böyle kamp falan yapıyorsunuz. Yani böyle güzel arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapsak? Yani buralar arkadaşlar yeni güncellemede ve gizli yerleri de gösterdim size. Evet arkadaşlar. Şimdi dolaşalım bence biraz da. Biraz daha dolaşalım. Yani bunlar yeni gelen güncelleme ve gizli yerleri de gösterdim ben size arkadaşlar. Dolaşalım. Evet arkadaşlar. Yani böyle bir güzel bölgeler falan var arkadaşlar. Yani böyle bir şey yani.
Arkadaşlar. Dolaşalım. Market falan her şey var. Yani bir de bu yerde yeni güncelleme geldi. Hemen göstereyim orayı da. Şuradan dönemedim. Şuradan hemen dönelim. Evet. Burası da yeni güncelleme de geldi. Hemen orayı göstereyim size. Şuradan. Hep olmuyormuş. Evet, burası da yeni güncelleme de geldi. Araba satın alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunu buradan satın alabiliyorsunuz. Böyle binip gidebiliyorsunuz. Motor var. Burası yani böyle, burayı da böyle bir yer yani arkadaşlar. Bir yer. Şurada tekerlek falan var arkadaşlar. Bir yerde yeni güncelleme de geldi. Hadi burası var. Arabayla girebiliyorsunuz. Ben hemen arabayla gireyim bir ne varmış. Evet, girelim. Evet, şuradan basıyorsunuz, açılıyor. Ha, bir şey. Ha, kaldırıyor arkadaş arabayı. <laughs> Araba gidiyor. Lan <laughs> arkadaş, araba kalkıyor. Oha. Lan indir indir. Lan indir. Evet ve indiriyorsunuz ve arabayı kaldırıyorsunuz. Böyle bir güzel bir yer. Güncelleme de geldi burası. <laughs> Neyse hemen gidelim. Burası da at çiftliği arkadaşlar. At yeri. Burada atı su veriyorsunuz falan öyle. Burası güncellenmiş mi? Yok, güncellenmemiş. Hala eski yani. Arkadaşlar bir de dağa çıkıp oradan uçabiliyorsunuz. Hemen oraya çıkalım. Oradan uçabiliyorsunuz. Hemen çıkalım oraya da arkadaşlar. Bir uçalım. Burası eskiden vardı arkadaşlar ama eskiden karlıydı. Şimdi karlı değil. Yani çimen var. Eskiden burası karlıydı. Artık karlı değil. Evet arkadaşlar, hemen şuraya. Araba orada dursun. Evet. Buradan böyle uçabiliyorsunuz. Hemen bunu binip böyle uçuyorsunuz arkadaşlar yani. Böyle her yere bakabiliyorsunuz. Bayağı güzel bir yer. Burası kamp yeri. Burası bir havuz arkadaşlar. Yüzüyorsunuz bu güneş şeyleri. Arkadaşlar birinin evini uçalım. Şu evi uçalım bence. Biraz yavaş gidiyor ama olsun. Hemen şu evi atlayalım. Arkadaşlar atlıyorum. Evet, atlayacağım. 1, 2, 3 atladım. Ah be, neyse olmadı. Evet arkadaşlar, yani böyle oyun. Bence çok güzel. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Like atıp ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, bir de evde satın alabiliyorsunuz. Yeni evler geldi. Hemen evleri göstereyim size. Yeni evi. Şöyle hemen şu evden buna basıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bakalım bir buradan yeni gelen evleri. Bu yeni geldi arkadaşlar. Bu da yeni geldi. Bunlar da yeni geldi. Arkadaşlar bunlar yeni geldi. Bu şey var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hani böyle küçücük diyorsunuz ya arkadaşlar. Aslında bu küçücük değil. Şöyle evin içini göstereyim size. Buraya giriyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar evin içine bakın. Neyse görüşürüz. Bay bay.